Herkese merhabalar şekerlerim. Ee, bugün size bir şey söyleyeceğim. Çok üzücü bir şey. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zaman zaten e, video atamadım. Bir de ne oldu üstüne biliyor musunuz? Ee, ben e, bayağı uzun süredir o, olan bir tabletle oynuyorum ve biraz kasıyor. E, hediyeler, eski hediyelerde hediye bölümünde olmuyordu. Ben de e, gittim sıfırladım, sildim. E, ne oldu biliyor musunuz? Şu an bir şey yüzünden e, yükleyemiyorum arkadaşlar. E, lütfen bana yardımcı olun, bir şeyler e, yapın yani ben yükleyemiyorum. Yani yükleyemiyorum. Yüklenmiyor arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. E, yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Maalesef e, şey bu e, to Toca Life World'ü e, yükleyene kadar maalesef size video çekemeyebilirim arkadaşlar. Yani maalesef arkadaşlar, yapacak bir şeyim maalesef yok. Görüşürüz şekerlerim.